Türkiye'nin tuz ihtiyacının %70'ini karşılayan ve UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Tuz Gölü, yaz aylarında görsel bir şölene dönüşüyor. Yükselen sıcaklık ve artan tuzluluk, gölde yaşayan alglerin beta karoten üretmesine sebep oluyor. Bu sayede göl kırmızı ve pembe tonlara bürünüyor. Aynı zamanda halobakterilerin çoğalması da renk değişimini güçlendiriyor. Tuz oranının yükselmesiyle birlikte bazı bölgelerde tuz tabakaları yüzeye çıkarak gölün geniş alanlarını beyaz renge bürüyor. Bu olağanüstü doğa olayı her yaz ziyaretçilerin ilgisini çekiyor.